Evet. Beyaz Futbol devam ediyor.
Ya.
Beyaz Futbol Vizyonda etiketiyle. Bu arada Sinan abi
Adam mısın her yerde oynayacak. Keşan'da yok abi.
müsaadenizle Adam Mısın filmiyle ilgili olarak şu anda bir mesaj geldi.
Keşan'da yok abi.
Abi bugün Beyaz Futbol'u izleyemiyorum. Burası biraz korkutuyor.
İsmini yok ama çocuğun.
Yazık.
Kim okuyan, yazan kim?
Ayten Cabalak.
Benim Instagram'a yazdı, Ertem'e verdim.
Hastasıyız dede.
Benim Instagram'a yazmışlar.
Evet, Ayten C. Balak.
Yazık.
Adana Real Madrid 1
Benim Instagram'a yazdı.
Yok.
23.45. Adana Real M1. Adana Real M1
Alışveriş merkezi Real.
Evet.
Büyük.
23.45 seansı olan
Adana'da.
Bravo.
9'dayım. Salon hemen hemen dolu sayılır. Akşam sağ olsun Beşiktaş güldürdü. Şimdi sizi izleyip çok gülüyoruz.
Ya.
Film ateş ediyor abi. Kemal Sunal misali küfürsüz mizah, mükemmel aileyle gidilecek komedi. Sağ olun abi, Ertem Şener süper ötesi iyi.
Çok güzel.
Film arası bitti, film başladı, bol gişeler abi.
Çoluğu çocuğu alın.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok çok
Film ateş ediyor.
Gidin izleyin.
çok çok teşekkür ediyorum. Bu benim Sinan abinin Instagram'ına yazılan, Sinan abiden aldım.
Çoluğu çocuğu alın. Kopun abi. Kopun abi. Kopun abi.
<clears throat>
Çoluğu çocuğu alın.
Bak BLG Rasim.
Küfür yok. Bir şey yok. Gülün.
Bak Akhisar'da yok film demiş. Utku Tok, Utku 90.
Akhisar'a hemen Akhisar'a Pinema.
Bak ne demiş? BLGCS demiş. Sinan abi film izledim çok komikti ama pazar günü gerçek eğlence var. O neyse bilmiyorum.
Ha Galatasaray Fener.
Maç Galatasaray maçı diyor.
Maç diyor işte çocuk.
Fener Galatasaray maçı diyor.
Hocam yarın önce filme gidip çıkışta maça gitmek nasıl bir fikir olur?
Sizden zaten yarınla ilgili olarak bana sürekli sürekli şöyle mesajlar geliyor.
Güzel.
Önce Beyaz Futbol'u seyrediyoruz. Yarın kalkacağız. Ailemizle beraber kahvaltı yapacağız.
Adam mısın?
Kahvaltıdan sonra Adam Mısın filmine gideceğiz. Adam Mısın'dan sonra da adam gibi bir maça Fenerbahçe Galatasaray derbisine gideceğiz diye yorumlar geliyor.
Adamız. Derbiden çıkıp bir daha filme gidin. İki kere seyredin. <laughs>
Derbiden sonra da yine Adam Mısın filmine gideceksiniz.
İki.
Ben kendimi tanıyamadım arkadaşlar, sevgili seyirciler.
Hocam sesim güzel mi? Ertem sesimi beğendin mi?
Ertem çok iyi.
Çok beğendim.
Valla.
Abdülkerim abi neler çektim neler.
Sesimi beğendiniz mi? Sinan nasıl söylüyorum?
İbrahim Tatlıses'ten şarkıyı söylüyor.
Tamam bir İbrahim Tatlıses değilim ama.
Sinan abinin bir sahnesi var.
Ay hocam.
Elinde kılıcıyla bir
Hocam
Başka da yok zaten.
pantolon indirmesi var.
bir İbrahim Tatlıses değilim.
Çok şey. Nasıldı? Nasıldı?
Elinde kılıcıyla bir ben konuşuyorum, bir bitireyim mi müsaade
He? Nasıldı?
Ertem'i dinleyelim, Ertem'i dinleyelim.
ederseniz. Elinde kılıcıyla pantolonu indiriyor. Rasim Ozan Kütahyalı'nın Serdar Ortaç sahnesinin haricinde bir sahnesi var ki, hani Rasim'i çok sevenler ve nefret edenler özellikle o sahneyi yazıyorlar ama gerçekten inanılmaz bir oyunculuk sergiledi.
Çekmediğim dert ne? Çile kaldı. Karabiberim. Rasim'i seven yok.
Sinan abinin o sahnesini anlatmaya zaten kelimeler yetmiyor.
Bana seven yok dedi alçak Abdülkerim.
Ahmet abi, Ahmet Çakar bir kutu sahnesi.
Aman ne kutusu.
O kutuyu getiren kişiyi ben çok sevgili meslek büyüğüm, sevgili abime benzettim. Filmde gidin görün.
Serhat Uluer'e benziyor.
<laughs> Gidin filmde görün.
Eyvah! Bir de kutudan çıkan
Abdülkerim
Aa.
var.
abinin o opera sahnesini basışı,
Opera müthiş ha.
Abi, ama bir dakika abi.
operada müthiş.
Aa.
Bak.
Bak Semera.
Kardeşim bir İbrahim Tatlıses değilim tabii ki ama fena da söylemiyorum değil mi? Ya fena da söylemiyorum bu yaşta, yalan mı hocam ya?
Vallahi yani ben bir ara şaşırdım. İbrahim Tatlıses mi Abdülkerim Durmaz, Abdülkerim Durmaz mı İbrahim Tatlıses diye.
Ya abi olur mu estağfurullah, o büyük usta canım o değil.
Şimdi size tek tek sorular soracağım ama ne olur net cevaplar istiyorum.
Ben size
Ahmet abi, ilk golü kim atar?
Efendim.
Skrtel kendi kalesine atar.
Şikertel kendi kalesine atar diyor.
Şikertel.
Ben Skrtel diyorum. Siz Skrtel değil.
Peki ilk golü hangi takım atar dedim. O zaman Galatasaray diyorsunuz.
Evet.
Kırmızı kart olur mu?
Bir dakika. Hayır.
Mehmet Topal'ın mı yoksa Lens'in mi eksikliğini hisseder yoksa ikisinin de mi daha çok? En çok kimi?
Topal.
Cüneyt Çakır'a güveniyor musun?
Ne anlamda?
Yarınki derbide.
Bu soruyu sormamış olun. Ulan dünya güveniyor.
Tamam.
UEFA FIFA'nın 1 numarası, 2 numarası, bilemedin 3 numarası.
Peki.
Biz hangi hadle ona güvenmiyoruz diyebileceğiz?
Peki. Abdülkerim abi. İlk golü kim atar?
Efendim. Volkan Şen.
İlk golü hangi takım atar dediğim Fenerbahçe diyorsun.
Volkan.
Kırmızı kart olur mu?
Olmaz.
Mehmet Topal'ı mı daha çok ararsınız, Lens'i mi?
Kesinlikle Mehmet Topal'ı ararım.
Ya aynıyı düşünüyoruz.
Cüneyt Çakır'a güveniyor musun?
Zerre güvenmiyorum.
Buyur hocam.
Zerre güvenmiyorum.
Tamam.
Zerre şu kadar.
Rasim Ozan Kütahyalı.
Fikir ayrılığımız olabilir.
Şu kadar. Evet, şu kadar güvenmiyorum.
Olabilir.
Şu kadar. Ben derbilerde hiçbir Türk hakemine güvenmiyorum.
Rasim Ozan. Rasim Ozan ilk golü kim atar?
Galatasaray.
İlk golü hangi futbolcu atar?
Sneijder.
Kırmızı kart olur mu?
Olur.
Mehmet Topal'ı mı daha çok arar Fenerbahçe, Lens'i mi?
Topalı.
Cüneyt Çakır'a güveniyor musun?
Güveniyorum.
Sinan abicim, ilk golü kim atar?
Evet. Fenerbahçe atar.
Fenerbahçe'den kim atar?
Van Persie.
Kırmızı kart olur mu?
Olacak.
Mehmet Topal'ı mı daha çok arar, Lens'i mi?
Mehmet Topal'ı güvenmek istiyorum.
Cüneyt Çakır'a güveniyor musun?
<laughs> Anlamak istiyorum.
Vay, çok güzel bir cevap ama bak.
Çok bir daha söyle.
Bak çok güzel bir
Cevap
Bir daha
cevap.
değil ki.
söyle.
Ya yapma be abiciğim.
İstiyor.
Bu
Güveniyor mu, güvenmiyor mu?
Güvenmek istiyorum.
Soru.
güvenme, işte yeni bir film başladı. Güvenmek istemek.
Güvenmek istiyorum.
Bak hocam.
Cüneyt Çakır'a güvenmek istiyorum.
18 hazır olsun.
Çok yeteneklisin. Çok iyi hakemsin.
Adam mıdır Cüneyt Çakır sence?
Diyorsun. Adamdır canım. Adam ayrı bir şey. Hakemlik farklı bir şeydir.
Adam.
Ben de diyorum ki Cüneyt Çakır'a güvenmek istiyorum. Her Türk hakemi gibi Cüneyt Çakır'a da güvenmek istiyorum. Yani şimdi ya, şunu söylemek istemiyorum yani. Güvenmiyorum dersen maçtan bir gün önce demoralize etmek istemiyorum. Ama yarın akşam inşallah yönetirsin ve seni hiç konuşmayız sevgili Cüneyt Çakır. Hiç konuşmayız seni.
Mümkün mü?
Onun için sana güvenmek istiyorum.
Mümkün mü? Mümkün mü konuşmamak? Mümkün mü? Yarın en çok hakem konuşulacak. Mümkün değil.
Öyle mi diyorsun?
Mümkün değil. Kim hele bir takım hele berabere bitmez biri kazanırsa bak kaybeden neler konuşuyor. Aa, bu. Onun için
Galatasaray ile
Abi ne bu ya
ben 10
Fenerbahçe'nin tweetlerini.
Ertem?
yıldır diyorum ki bu derbiye yabancı hakem, yabancı.
Ertem Batman'da ya Pamir kardeşim Pamir.
18.
Film Batman'da yok. Belçika'ya ne zaman?
Batman'da var.
Elazığ'a ne zaman gelecek?
Batman'da.
Al Batman, bak Batman'daki sinemalarda yok.
Bravo.
Abi dört gözlü Elazığ'da yok. Elazığ'a ne zaman?
Pamir Bey'e seslenelim.
Hollanda'ya ne zaman gidecek? Belçika. Bak bütün gurbetçiler yazıyorlar devamlı bana. Hollanda, Belçika, Almanya'nın başlı yerleri.
Brüksel'de nerede? Amsterdam'da nerede?
Londra'nın bile yazıyorlar. Londra'dan bile.
Ya Mersin'de Forum diye bir alışveriş merkezi var. Bütün Mersin oraya gidiyor.
18 numara gelsin.
Al.
Film yok, Tarsus'a gidiyoruz diyorlar. Tarsus'a
Olmaz öyle
Balıkesir.
gelmiş.
şey.
Mersin'de yok,
Balıkesir ya.
Ey Pinema!
Tarsus'ta var.
Balıkesir'e gelmemiş ya. Şuraya ya. Balıkesir'de yok ya.
İskenderun'da yok.
Aa, olmaz. Olmaz.
Ya benim sesimi nasıl dinlemez bütün Türkiye?
Olmaz, olmaz, olmaz.
<laughs>
Şimdi Galatasaray, Fenerbahçe ve Galatasaray <clears throat> özür dilerim.
Çorum'da yok.
Fenerbahçe ve Galatasaray derbi göndermesini şöyle yapıyor.
Instagram'a ağırlıkla Ahmet Hoca'nın anketini istiyorlar. Artvin'de yok film. Ertem.
Artı yok mu?
Artvin'e gelmemiş.
Artvin'e de gitsin.
Bu filmler gidecek oraya kardeşim.
Arkadaşlar.
Pamir Bey senin dostun söyler misin?
Hocam.
Dur Fenerbahçe, Galatasaray. Ne olmuş Ertem? Göremiyorum.
Fenerbahçe Galatasaray derbisiyle ilgili olarak yarınki maçı şöyle hatırlatmış.
Anlat. Anlat.
6-0 göndermesiyle. Galatasaray'da kendi resmi Twitter hesabından şu şekilde kupa aldığımız yere gidiyoruz.
Tamam.
Şampiyonluk kupasını aldığımız yere gidiyoruz şeklinde.
Güzel.
11 ne?
Güzel.
Nerede hocam?
Yani Sneijder'in şeyinde 11.
Tabii 11 ne arkadaşlar?
11 ne?
Sneijder ve Drogba.
Güzel.
11 nedir? 11 Galatasaraylı.
Kupa aldığımız yerlerde yazıyor.
Aşağıda yazıyor hocam. Ben bu tweetleri bildiğim için.
Ha, peki.
Güzel.
Tamam, ikisi de birbirine son 20-30 yıl içinde yaşattıkları en büyük üstünlükleri.
Güzel.
20.11.2016 saat 20 kupa aldığımız yerdeyiz.
Evet.
Nişantaşı. Abi bizim Kaan Ateş demiş ki.
Bizimkini de görelim yakından.
Abi Nişantaşı Cities'deydim dedi abi dedi.
Fenerbahçe'yi de görelim yakından.
Sinema fulldü dedi.
İstatistik.
Bakın.
Full full full. Bana da geliyor şimdi bak.
Nişantaşı Cities'deydim dedi. Kaan.
Citiz'de hem de.
Ahmet
Evet hocam Kaan Ateş.
Citiz gibi jet
sizde full.
Bizim Kaan emlakçıdır hocam bak.
sosyetenin olduğu bir yer.
Evet.
He.
Nişantaşı'da emlakçıdır Kaan.
He.
Aynen yazıyor.
Full mü?
Sinema fulldü. Kahkahalar attılar ve çocuklar vardı. Ufak ufak çocuk. Herkes güldü abi.
Çocuk.
Keyifliydi.
Bebekler bile gidebilir buna.
Emeğinize sağlık diye. Aynı şekilde al. Salon Mevlüt. Ben bugün diyor sinema dedim diyor kanyonda fulldü diyor.
Oo, bir de resmi koymuş bak.
Evet. Salon full.
Full full full.
Full.
Evet.
Buyur. Buyur. Aferin Mevlüt. Büyük Mevlüt. Ronaldo Mevlüt.
Aklıma bir şarkı.
Ronaldo Mevlüt'e helal olsun.
Daha
Bir şarkını söylesene filmdeki şarkını.
Biliyor musun Ronaldo Mevlüt Ertem?
20 Kasım yok hocam, aklıma şey şarkısı geldi.
Mevlüt helal olsun Mevlüt.
Yine
Yavaş lan.
Mevlüt.
aylardan Kasım.
Kucak dolusu sevgiler Mevlüt'e.
Nasıldı o? Öyle bir şarkı var, çok güzel biliyor
Salon Mevlüt.
Hatırladım.
musun?
Salon Mevlüt'e helal olsun.
Gençliklerimizde evet.
Yok gençlik değil ya.
Salon Mevlüt salon kapat.
Yeni bir şarkı bu.
Al Erdoğan Durmaz. Sinemaya gittim fulldü diyor.
Bak bak full full
Yine
Helal olsun.
bak. Salon Mevlüt salon.
aylardan Kasım.
Aa bir dakika dur.
Sende kaldı benim bir yanım.
En güzel mesaj. Sen oku.
Ahmet Üstün full kapattım diyor.
Hayır.
Ha.
Sina Karşıyakalı, Karşıyakalı Sina Besek. İyi yayınlar Sinan abi.
Oo, İzmir Karşıyaka'da gittik.
Arkadaşım Hakan Yalçın ile birlikte filminizi izlemeye gittik.
Fulldü.
Abdülkerim abinin oyunculuğunu çok beğendik. Bize selam yollar mısın?
Allah.
İzmir'den Karşıyaka'dan Sina'ya.
Selamlar. Selamlar. Ben de selam söylüyorum o kardeşimize.
Bak. Sina hadi oğlum bakalım. Sana da selam aldım.
Sina'ya ben de selam yolluyorum.
Evet.
Bak bizim mezarcı Emin Usta da mezarcı bizim.
Mezarcı.
Evet. Mezar yapıyor abi.
Ertem kapanışta.
Benim de mezarcım var Ali.
Mezar kazıcısı.
Ertem kapanışta Kasım şarkısını koysana be.
Mezarcı Emin Usta da filme gitmiş bugün. Çok beğendim diyor.
He?
Çok güzel mezar yaptı kayınvalideme, anneme yani.
Ertem kapanışta Kasım şarkısını koysana.
Nurten Hanım'a.
Yine aylardan Kasım.
Eminciğim çok teşekkür ederim. Sinemaya da gitmiş. Buyur Ertem. Al.
Sanki sende kaldı bir yarım.
Abi bak çocuk anında seyrediyor. Ve Sina şu an yazıyor biliyor musun?
Bak Apo.
Ya.
Sina şu an yazıyor. Bak şu an yazıyor Sina. Düşünebiliyor musun?
Valla.
Bak.
Ertem. Kasım ayı
Sina yazıyor.
Tamam, ayarlıyorlar arkadaşlar.
biliyorsun. Abi bizim için Kasım.
Kasım şarkısını ayarlayın arkadaşlar.
Bizim için Kasım önemli biliyorsun. Ertem'cim 6 Kasım'da biliyorsun değil mi?
Çok teşekkür etmiş Apo sana.
6 Kasım.
Aa sağ olsun.
Sina. %61 ile VCK'siz derbi.
Evet. Bak Rasim de unutmamış 6 Kasım'ı.
Beyler bizim şeyin durumu ne?
Bu da yarın 20 Kasım.
Anketimin durumu.
Anket Türkiye'nin tek derbisi hangisidir? %39 Fenerbahçe Galatasaray, %10 Galatasaray Beşiktaş, %22 Beşiktaş Fenerbahçe, %29 hepsi.
Sinan. Sinan. Bundan sonra değişmez bu oranlar. 12.900, 13.000 oy kullanılmış.
Hocam burada Sinan abinin haklılığı çıkıyor yalnız.
Niye?
Hasta mısın sen?
Sen matematikçisin hocam, iyi bak.
Ciddi 39.
Neyi bak?
İyi bakın hocam.
Neyini ayar?
Hocam bir matematik
Hocam çok iyi bak, burada ne
Neyi bak
adamıdır.
çıkıyor?
ya bırak bu işleri, hasta mısın kardeşim sen? Bir numara %39'da Fener Galatasaray.
Hocam iyi bak ne çıkıyor? Burada Sinan abinin haklılığı çıkıyor, iyi bak.
Ya
Hiç çık ya. Bırak ben de
Bak
hadi kendi kendine
matematik oynamam.
toplam 5'i 5'i topluyor.
matematik oyunları.
Sizinle
Ya iyi bak.
Şimdi
matematik diye kulağıma dökerim sizin matematiğinizi.
Peki söyleyeyim mi hocam?
evet, o öbürlerini toplayacak şimdi bak,
Söyle neymiş?
Söyleyeyim mi?
öbürlerini toplayacak.
%39 Fenerbahçe Galatasaray, %61 de Beşiktaş'ın içinde bulunduğu bütün derbiler.
Ne?
Yok ya, ay canım kıyamam
Bakayım.
Bak Ertem.
sana ya.
Artı bak Rasim de Ertem.
O hepsinin içinde Fener Galatasaray derbisi yok sanki.
Ya bak arkadaşım
Tatlısı kurnazı seni.
Bak bak dolu dolu.
Romanyalı, Romanya'da Türk Ömer Karahasanoğlu, Oflu arkadaşım.
Hangisi Kontrakula mı?
Ömer Karahasanoğlu iş adamı.
Evet.
Şu an bak Almanya'dan bizi seyrediyor, Dortmund'da.
Çavuşesku.
<clears throat> Vallahi sizin filmi seyretme şansımız yok. Çok merak ettim. İnan bana filmi seyretmek için Türkiye'ye geleceğim önümüzdeki hafta sonu filmi seyredip döneceğim.
Al işte al.
Bunu da televizyonda söyleyebilirsin. Ömer Karahasanoğlu da Romanya'nın en iyi iş adamı. Ödülü alıyor bir de yani ayrıca da. Ömer Karahasanoğlu.
Isparta'da film yok.
Ha?
Isparta'da film yok.
Isparta'da yok mu?
Sinan abiyi çok başarılı buldum. Bir Çin filminde oynar mı? Sen orada samuraydın ya.
Oynamam ben. Ekipsiz oynamam. Ekibiz. Ekip halinde alırlarsa oynayalım.
Bak yarın da
Rasim'e bir teklif gelse ve o teklifte her türlü rol verilse oynar mı?
ne teklifi geldi?
Ama bu filmde eğer ikinciyi çekersek, bakın eğer ikinci filmi
Kimden geliyor? Her türlü rolde oynamam. <laughs>
Ben çekmem.
çekersek 3 kişi oynayacak bu filmde.
Teklifler var. Teklifler var.
Demek ki ilk başta sen oynayacaksın Abdülkerim abi.
Bak bu filmde hayır.
<laughs> Ertem'e bak.
Bak bu filme bir de bu filmi ilave yapacağız.
Teklifler dolu.
1. Jön rolünde Dinçer Azapan oynayacak. 2. Kuaförüm Salon Mevlüt oynayacak. 3.
Kesin kesin.
Zerafet Kerim oynayacak. Dinçer Azapan.
Mezarcı.
Mezarcı.
Mezarcı kim ya?
En sonunda mezarcı.
Mezar işi olursa Emin'i de oynatacağız. Mezarcı Emin'i de oynatacağız ama Dinçer Azapan bu film bir daha film çekersem %100 oynayacaksın Dinço.
Abi bizim yerimize onları oynat.
Oynayacak oynayacak.
Sen onlarla birlikte oynasın ya.
Dinçer Azapan filme 100 bin dolara koyacak ama. Koyacak oynayacak.
Oynayacak.
<laughs> Oynayacak. Hem parayı koyacak hem oynayacak.
Dinçer'i tebrik etmiyorsun.
Tebrik ediyorum. Tavla yarışması.
Şampiyon oldu. İrlanda'da şampiyon oldu.
Oynatıyoruz.
Ama Dinçer'le ilgili maalesef üzücü de bir haber verelim.
Allah razı olsun.
Tavlada finalde kazanınca <clears throat> hayır.
Allah rahmet eylesin. Öldürdü bütçeyi.
Finalde kazanınca İrlandalı rakibi tavlayı kapatıyor. Eli arada kalıyor Dinçer'in. Bileği kırılıyor.
Eyvah.
Ya siz ne biçim Ertem!
Nasıl elini sen nasıl tutuyorsun ya? Terbiyesiz böyle yapıyorsun ya.
Ertem!
Bileği kırılıyor.
Al.
Arkadaşa sahip çık, Allah rahmet eylesin dedi.
Buyur. Buyur abi al. Metin Sürür, Aikido hocası bizim. Aikidocu Metin Sürür. Baba Ankara'dan aradılar, full çekiyor sinema diyor Ankara'dayı.
Full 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 full.
Ben de oynarım filmde diyor.
Ertem eli bileği nasıl sıkıştırıyor?
Aikido dersleri verirsin Metin abi.
Ayıp ya. Ayıp oğlum, sen moderatörsün ya.
Ya
Ya
Ne?
şimdiden teklif yağmaya başladı ya.
Abdülkerim abi yapma, sen yapma ne olur ya.
Ama sen ne yapma Dinçer sen böyle mi?
Yapma Abdülkerim abi, çoluk çocuk izliyor, yapmayın ya.
Böyle mi göster? Sen yapıyor.
Ne yaptı ki?
Bileği kırılıyor diyorum abi, ne diyorum ya.
Böyle mi? Böyle Sinan'a böyle yapıyor. Sinan diyor bileği kırılmış diyor şeyin diyor. Böyle mi gösteriliyor?
Abdülkerim abi vallahi çok
Bileği kırılmış deniyor.
Aslında var ya bizim bir
ayıp ya.
Oğlum bak bunlara dikkat etmiyorsun.
Vallahi çok ayıp ya.
Dikkat et.
ikinci film bizim korku filmi oynamamız lazım.
Abi yapmayın ya.
Nasıl? Korku filmi.
He?
Yapalım mı korku filmi?
Ya bırak hocam ya. Bırak hocam ya.
Hocam bak Abdülkerim abi böyle diyor ya, ilk başta o oynar.
Abi herkes bizi seyrediyor.
Ya Ertem bak beni var ya.
Bizim hocam
Kesin ilk başta sen oynarsın.
Ertem çok.
Apo herkes seyrediyor. Musa Kılıç var. Kuşçu, kuşları var. Kuş sever misin?
Herkese kuşçu kuşçu.
Kuşucu.
Güvercin işi mi yapıyor?
Kuşçu.
Güvercin.
Tabii. Abi
Büyük iştir o.
Oo.
kuşçu rolünde oynarım diyor. Bayburtludur kardeşim benim Musa'ya da.
Ne rolünde?
Çok selam.
Güvercin taklidi bilir misin Sinan?
Hocam sen de.
Aa hocam bilmez miyim? En sevdiğim oyuncu.
Onda ne kuşlar var. Ben alacaktım eve de hanım istemedi.
Küçükken.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hocam
Dünya televizyonlarında bir ilk yaptık, farkında mısınız?
ne oldu?
Şaka değil bak. Çok açık ve net söylüyorum. Bir futbol programı herkesin çok sevdiği ya da sevmediği, eleştirdiği ama sevmezken bile çok seyrettiği bir program.
Evet. Tamam.
Kim hangi sevmezken?
Hayır, sevmese bile yani kişileri, şahısları,
Ertem Moskova'ya ne zaman gidecek film? Moskova'dan arıyorlar.
kişileri sevmese bile ama çok
Olsun.
Ah.
sevdiği, bu programdan vazgeçemediği bir program Beyaz Futbol öyle bir yere geldi ki sinema filmi çekildi.
Erto. Ertem.
Evet.
Ve bu filmde öyle sahneler var ki, öyle şifreler var ki ancak gidip izlemeniz gerekiyor.
Bak.
Da Vinci'nin
Kesin.
Ertem.
şifresi gibi. Çok zor.
Arpaslan Ünye. Guguda'dan Trabzon'a indik sinemaya. Rasim abi güzeldi filmde. Al işte burada Gugu'da hemşerim benim köyümden.
Harika harika tabii.
Rasim seni çok beğenmişler ya.
Guguda'dan.
Bana bugün var ya yüzlerce hocam mesaj geldi. Herkes Rasim'i beğenmiş ya.
Yok herkesi
Urfa'ya gel.
Bak yemin ediyorum
Abi
beğendi herkes.
ya, bak yemin
Urfa'ya gelmemiş.
Sinan
Nereye gitti?
ediyorum ya.
Rize'de yok.
abi,
Sinan abi.
Yemin ediyorum ya.
Ertom.
Bak.
Ertem muhteşemdi. Sen
Azerbaycan'da,
Seni çok beğenmişler
de
Norveç herkes
ya.
öyle mi?
bekliyor.
Yemin ediyorum ya.
Gülüyor millet he?
O zeytinleri atıyorsun ya
Abi herkes filmi bekliyor ya.
Aa zeytinler.
Ne oldu Ertem?
kadının ağzından içeri atıyorsun ya.
Kız ölüyordu.
o nereden geldi dediniz?
Bir de böyle yapıyorsun ya karabiberi
Moskova'dan mı?
Moskova'dan bekliyor.
böyle.
Aa alçak seni.
Allah. Yemin ediyorum nefis nefis oynamışsın.
Moskova'ya bekliyorlar Ertem.
<laughs>
Yarın Star Gazetesi'nde Nagihan'la röportaj verdik. Çok farklı sizlerden de bahsettik. Alsınlar okusunlar. Her şeyi anlattık. Falan filan.
Hadi beyler bittiyse müsaade bana.
Nereye?
Yok bitmedi hocam. Nereden bitiriyorsun?
Hocam nereye gidiyorsun ya?
Derbiyi konuşuyoruz hocam daha.
Derbi mi?
Bir anda bitirdiniz.
Daha yeni geldik ya.
Derbi var hocam.
Şimdi Sneijder'in bir açıklaması var hafta içerisinde. Size göre Sneijder mi Robin Van Persie mi?
Ne anlamda?
Her anlamda hocam.
Saha içerisinde Sneijder mi Robin Van Persie mi?
Abi yani ikisi de önemli silah.
İlk kimi tahtaya yazarsın? Kimi tahtaya yazarsın?
Abi ikisi de önemli silah.
Ama ikisi de bir şey yapmıyor ya bu sene.
Abdülkerim abi.
Abi ikisi de bu sene bizim istediğimiz düzeyde değil. Ne Robin van Persie ne abi birisi santrafor, birisi orta saha oyuncusu.
Kimi tahtaya yazarsın? Peki.
İkisi de keşke benim takımımda olsa keşke.
Sinan abi kimi yazarsın? Hangisi daha büyük?
Birisi forvet arkası oynar, öbürü forvet oynar.
Bak.
Ben ama ikisinden de memnun değilim performanslarından.
Kim bu kız?
Ben bir futbol sever olarak.
Evet.
Sneijder bu Sneijder değil, Robin van Persie bu Robin van Persie değil.
Aa.
Bunlar gerçek kişilikleriyle oynamıyorlar. Hala ikisi de %30'lardalar yani.
Bak.
Bunlar çok daha büyük zevk vermeleri lazım Türk futbol severine.
Afişimizin şu an sinemaya gitmiş.
Yalan mı hocam?
Afişimizin önünde resim
Yalan mı ya?
Dolu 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 dolu.
çektirmiş. Bakın. Göster. Şebnem Schaefer. Şimdi gördüm. Bak bana düşmüş.
Şebnem Şefir Galada vardı, çok sevdi.
Galada da vardı. Sağ olsun. Evet bakın afişin önünde resim çektirmiş sinemaya.
Bayıldım diyor Şebnem Şefir.
Evet. Şebnem Schaefer Instagram'ına filmin önünde resim çektirmiş.
İkinci filmde Şebnem Şefer'i de oynatalım.
Abi bunlar yarın ikisi de derbide. Yani derbinin skorunu bakalım hangisi etkileyecek. Hangisi etkilerse yarın pazar programda kimin büyük olduğunu yarın konuşuruz.
Lens oynuyor mu ya?
Yalan mı hocam?
Apo Lens oynuyor mu?
Yok abi.
Lens mi?
Yok hayır oynamıyor.
Öyle bir dedikodu çıktı ama Sinan haklı.
Ya şimdi yazıyorlar Lens oynuyor diye.
İyileşme ihtimali var diye bir dedikodu çıktı ama hiç tahmin etmiyorum Sinan. Hiç tahmin etmiyorum. Hiç tahmin etmiyorum.
Öyle değil mi?
Keşke oynasa. Büyük güç, büyük silah Fenerbahçe için. Ama hiç tahmin etmiyorum oynayacağını. Ama bugün sabahtan beri öyle bir dedikodu dönüyor.
Sneijder'in 19 numaralı bantı rica edebilir miyim bir?
İyileşme durumu var falan diye.
19 numaralı bantı. Sneijder mi Robin Van Persie mi?
Yarın pazar günü derbiyi kim kazandırır?
Sneijder'e sorulan soru sen mi daha iyi futbolcusun yoksa Van Persie mi daha büyük futbolcu şeklinde Devrim Zengi sordu.
Öyle soru mu sorulmuş? Aa, vallahi siz çok tehlikelisiniz ya.
Biz sorarız hocam. Devrim sordu değil mi? Devrim Zengi sordu.
Bir adama böyle soru sorulur mu ya?
Devrim abi sordu.
Ne desin adam, ben daha büyüküm diyebilir mi ya öyle bir şey?
Hocam sorduk. İşte cevabı görelim.
Dur bakalım ne demiş, onu merak ediyorum.
Gelsin bakalım.
Galatasaray Fenerbahçe derbisi kadar en az Wesley Sneijder ve Robin Van Persie kıyaslaması yapılıyor. Kendisi bununla ilgili ne düşünüyor? Taraftarlar haklı olarak en büyük yıldız bizim yıldızımız diyor. En büyük yıldız Robin Van Persie mi, Sneijder mi?
With me or Van Persie. It's a game 11 against 11 with 7 players on the bench.
Eğer oradan bir galibiyet istiyorsak mutlaka bütün takımın göstereceği performans çok önemli. Ve maçta yıldızlar hep değişir. Bir maç siz yıldız olursunuz, bir maç başka maçın yıldızı değişebilir. O yüzden bence bunlara çok odaklanmamak lazım. Diğer taraftan şunu bütün samimiyetimle söyleyebilirim ki kariyerim boyunca çok önemli derbiler oynadım. İtalya'da önemli derbiler oynadım, İspanya'da önemli derbiler oynadım. Hollanda'da oynadım aynı şekilde önemli derbiler ama Galatasaray-Fenerbahçe derbisi gerçekten hepsinin en özeli, en önemlisi diye söyleyebilirim atmosfer açısından. O yüzden bu şekilde iyi bir şekilde hazırlandık. Oraya galibiyet için gideceğiz. Mutlaka şansa da ihtiyacımız var. Maçtan sonra tabii ki göreceğiz kimin daha fazla yıldızlaştığını, kimin daha fazla ön plana çıktığını maçtan sonra göreceğiz.
Şimdi benim burada takıldığım nokta şu. Sneijder Real Madrid'de oynadı.
Evet.
Sneijder Inter'de oynadı.
Evet.
Sneijder'e bir kere de yüz yüze sormak isterim.
Evet.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi mi, Real Madrid Barcelona ya da Real Madrid Atletico Madrid maçı mı? Hocam bak, o mikrofonun başına geçen, nerede ekmek yiyorsan orada da o...
Sneijder. Şimdi Wesley Sneijder Ertem Şener'e kapak yaptı. Evet, Wesley Sneijder Ertem Şener'e kapak yaptı.
Niye?
Duydun mu Rasim? Bir daha al dinleyelim. Ne diyor?
Alalım, alalım gelelim.
Ben diyor Hollanda'da, İspanya'da, İtalya'da büyük
Ha. İspanya'da, İtalya'da. Tamam.
Tabii.
derbiler oynadım ama bu derbi daha da
Yok. Doğru
Şu anda ben sana bir
bunlardan diyor.
söylüyor.
şey söyleyeyim mi? Şu anda Galatasaray...
Anladın mı? Bu da sana Sneijder'den kapak olsun Ertem.
Hocam. Şimdi hocam sizin bağırmanız haklı durumuna geçmiyor. Dünyada çıkın. Tamam, siz 80 milyonluk ülkede bunu böyle cevaplayabilirsiniz.
Evet.
Şu anda Çin'e gitse Çin'de en büyük derbi hangisi diye orada da diyecek ki en büyük derbi o.
Ya ne Çin? Çin diyor.
Nerede para kazanıyorsa o.
Çin
Ertem.
Real Madrid Atletico Madrid derbisi.
diyor. Çin diyor.
Real Madrid Atletico Madrid derbisi Fenerbahçe Galatasaray derbisinden daha mı düşük ya da Fener Barcelona?
Daha düşük tabii Atletico Madrid, Real Madrid. Fener Galatasaray'dan daha önemlisi Real Madrid, Barcelona.
Sneijder'den özür diler misin? Sneijder'den özür diler misin?
Özür dile.
Hiç özür dilemiyorum. Sneijder bence futboldan özür dilesin.
Çünkü Sneijder'e bir dakika.
Özür dile.
Futbol topundan özür dilesin Sneijder.
Özür dile.
Toplardan mı özür diler?
Ya Galatasaray Fenerbahçe derbisi, Fenerbahçe
Sneijder'e bir dakika.
Ya adam hissettiğini söyleyemez mi bir futbolcu?
Galatasaray derbisini Inter Milan derbisinden,
Müsaade.
Adam burada daha büyük.
Real Madrid Barcelona derbisinden daha mı büyük görüyor
Müsaade.
Ya
yani?
Sneijder'e sen
adamın al.
Sneijder'e saygım kalmadı şu anda benim ya.
resmen demin karaktersiz dedin.
Oğlum demedim öyle bir şey, saçmalama.
Özür dile.
Öyle bir şey der miyim? Öyle bir şey der miyim ya?
Öyle demedi ama öyle demeye
Ya Rasim, ben hayatta hiçbir futbolcu
Getirdin. Ortama göre konuşuyor demek ne demek? Siz burada ortama göre konuşuyor Sneijder diyorsun.
karaktersiz mi demek? Karaktersiz mi demek? Öyle mi demek?
Ne demek?
Çin'de olsa der mi?
Öyle bir şey. Der, Çin'de gitse der ki Pekin Çekin karşılaşması.
Şangay Noon Parti.
<laughs>
Japonya'da
Çin'le dalga geçti. Çin halkından özür dile 1,5 milyar.
ya dur bir dakika. Allah'ını severseniz.
Çin halkı 1,5 milyar insan.
Rasim benden Rasim benden özür dilesin.
Çin halkından özür dile.
<laughs> Benden özür dilesin. Evet.
1,5 milyar insana çekin Pekin dedin.
Sneijder'e bir daha sorarım ben ya.
Çekin uçakta yapılır çekin.
Böyle bir saçmalık var mı? Fenerbahçe Galatasaray derbisi.
Abi bizim derbi büyük derbi.
Daha muhteşem diyor adam.
Inter Milan, bak Real Madrid Barcelona'yı söylemiyorum bile.
Abi Inter Milan'dan üstünüz ya. Real Madrid Barcelona'dan düşük.
Inter Milan derbisinde ya Rasim
Abi niye
Milan
saçmalamayın ya.
bağırıyorsunuz ya?
Inter'den iyi üstün.
Ya yapmayın ne olur.
Abi niye bağırıyorsunuz?
Daha ekonomik değeri var abi.
Milan Inter derbisi mi?
Ertem.
Sana küçük Sinan abi çok affedersin.
Ha, Milan Inter derbisi ama
Son